Arabeskin tartışmasız divası Bülent Ersoy'un sahne adına dair yaptığı tek cümlelik espri, kulis dedikodularını susturup magazin kulvarını yeniden ateşledi. Birsen Altuntaş imzalı haberle gündeme taşınan bu çıkış, bir soyadı hikayesinden çok daha fazlasını anlattı. Ersoy'un sahnedeki hakimiyeti, kelimeleriyle yine kontrolü eline aldığını gösterdi ve salonu tek hamlede kendi ritmine soktu. Bülent Ersoy, Yedi Kocalı Hürmüz müzikalini izlemek için gittiği gecede Müjdat Gezen'le geçmişe kısa bir yolculuk yaptı. Gerçek soyadının Erkoç olduğunu hatırlatan diva, bu sertliği sahneye uygun bulmadığını, Müjdat Gezen'in önerisiyle Ersoy'a dönüştürdüğünü anlattı. Ardından gelen "biraz yumuşatalım dedik" cümlesi, esprinin kapısını araladı ve seyircinin nabzı yükseldi. Asıl kopuş ise Ersoy'un refleks gibi verdiği yanıtla geldi. Müjdat Gezen'in açıklamasına karşılık, "Aslında ben zaten yumuşaktım" diyen Bülent Ersoy, salonu kahkahaya boğdu. Sansürsüz ve kendine özgü bu ifade, Diva'nın yıllardır neden sahnenin en güçlü figürlerinden biri olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bu cümle bir espriden çok sahne kimliğinin özeti oldu. Gecenin sürprizi bununla sınırlı kalmadı. Müjdat Gezen, yeni müzikali Gırgıriye için asolist arayışının Bülent Ersoy'la sonuçlandığını açıkladı. Yoğun programına rağmen ikna edilen Ersoy'un 3 şarkıyla sahne alacağı netleşti. Yapımcı Onurcan Taş'ın gurur vurgusu ise bu tercihin tesadüf olmadığını gösterdi. Sonuç net, Bülent Ersoy hem sözüyle hem sahnesiyle gündemi yönetmeye devam ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.